Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 20 Ekim Çarşamba. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz. Gündem başlıkları. Yeni AirPods'un özellikleri ve HomePod tanıtıldı. Dijital banka Zopa 1 milyar dolar değerlemeye ulaştı. Apple'dan yeni müzik planı, Voice plan. WhatsApp grup sohbetlerine ve grup aramalarına katılma özelliği eklendi. Sırada haberlerimizin yalınlığını koruyan genişletilmiş özetleriyle devam ediyoruz. Apple'ın Unleashed özel etkinliğinde yeni AirPods tanıtıldı. AirPods'ların üçüncü nesli olan bu ürünlerde uzamsal ses teknolojisi özelliği duyuruldu. Yani müziği daha derinden almanızı sağlayan bu özellik kullanıcılara sahne akustiği deneyimlemek hissi uyandırıyor. AirPods'un yeni ten algılama sensörü ise cihazın kulağı mı takılı olduğunu Yoksa kullanıcının cebinde ya da masada mı durduğunu doğru bir şekilde ayırt edebiliyor. Etkinlikte tanıtılan bir diğer ürün ise HomePod mini oldu. HomePod mini sarı, turuncu ve mavi olmak üzere 3 yeni renk seçeneğiyle sunuldu. Kullanıcılar için akıllı bir asistan olarak konumlanan HomePod mini akıllı ev aksesuarlarını kontrol edebiliyor. İngiltere merkezli dijital banka Zopa, SoftBank'ın Vision Fund 2 liderliğinde 300 milyon dolar yatırım aldı. Şirketin değerlemesi yeni yatırım sonrasında 1 milyar dolara ulaştı. Zopa taraflar arasında para dağıtmak, yasal evrakları tamamlamak, borçlu kimlik kredi kontrollerini yapmak ve borç veren için kaçırılan ödemeleri takip etmeniz gibi işlevleri sunuyor. Apple, Siri'nin gücünü temel olarak tasarlanan Yeni Apple Music abonelik planı Apple Music Voice planı tanıttı. Apple Music Voice plan ile aboneler servisteki 90 milyon şarkıdan oluşan kataloğa erişebiliyor. Farklı ruh hallerine ve aktivitelere yönelik yüzlerce çalma listesine, kişisel listelere, müzik türlerine göre istasyonlara ve ödüllü Apple Music radyoya Siri ile erişme imkanı veren bu plan ayda 4.99 dolara sunulacak. Sırada günün son haberi var. İlk olarak Temmuz ayında grup aramalarına katılma özelliğini duyuran WhatsApp hafta başında bu özelliği grup sohbetlerine de getirdiğini açıkladı. WhatsApp grup aramaları şimdiye kadar kullanıcıların anında cevap vermesini gerektiriyordu. Ancak bu yeni özellikle kullanıcılar aramaya diledikleri zaman katılabilecekler. Bugün ağırlıklı olarak dünya teknoloji devlerinin haberleriyle dolu bir gündü. Dileriz ki senin içinde keyifli, ilgi çekici ve merak uyandırıcı bir içerik olmuştur. Yarın yeniden görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Çüz, ciao ve de bye.